Arpa buğday tohumu devletten, üretimi sürdürmek çiftçiden. Tarım arazilerinin kullanımının etkinleştirilmesi projesi kapsamında verilen desteklerin çiftçilere ulaştırılması için Burdur'da bir tören düzenlendi.
Ayçiçeğinden susama, zeytinden melli incirine, buğdaydan arpaya kadar tarım desenimizin tamamında ciddi desteklerimiz var. Bu yılda sadece arpa buğdaya hazırladığımız iki milyon liraya yakın bir ödenek var dedi müdürümüz. Biz bu da yeterli olmaz deyip geçtiğimiz hafta İl Genel Meclisimizden bir milyon lira da özel idare imkanlarıyla çiftçimize tohum sağlayalım diye acil bir karar aldık.
Tarım ve Orman İl Müdürlüğü bin iki yüz çiftçiye tohum desteği sağladı.
Bakanlığımız olarak çiftçimizin her zaman yanında olmaya ve çiftçimize gereken desteği vermeye devam edilmiş olup, bunda da tabii ki Sayın Valimizin ve Sayın Vekilimizin katkıları çok büyüktür.
Tarım ve Orman İl Müdürü Mehmet Tuğrul, sağlanan destekle hem çiftçilerin üretime katılacağını hem de ekilmeyen arazi kalmayacağını vurguladı.
Bu buğday tohumumuzdan aşağı yukarı Sayın Valim yedi bin altı yüz elli dekarlık bir e, ekim alanı tespitimiz var. Bu buğdayla inşallah yedi bin altı yüz elli dekarda ekimini yapıp yüksek verimler almayı hedefliyoruz. Tohumlarımız Tarım Bakanlığı'na bağlı Tarım İşletmeleri Genel Müdürlüğü tarafından üretilmiş kaliteli tohumlar ve susuz e, alanda yetişen tohumlarımız.
İl Müdürü Tuğrul, sen yeter ki üret diyerek çiftçileri desteklemeye devam edeceklerini sözlerine ekledi. Konuşmaların ardından tonlarca tohum toprakla buluşmak üzere üreticilere teslim edildi.